Birinci soru. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 işleminin sonucu kaçtır? Önce parantez içini yapalım. Burada payda eşitlememiz gerekli. Bunu 4 ile, bunu da 3 ile genişletelim. 1 bölü 2 çarpı parantez içerisinde 4 bölü 12 eksi 3 bölü 12 oldu. Şimdi parantez içini yaptığımızda arkadaşlar 4 bölü 12'den 3 bölü 12 çıkınca 1 bölü 12 kalır. 1 bölü 2 ile de 1 bölü 12'yi çarptığımızda 1 bölü 24 buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. 2 artı 1 tam 1 bölü 2 bölü 2 eksi 1 tam 1 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır? Önce tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirelim. Birinci de arkadaşlar 2 artı, bakın burası 3 bölü 2 oldu. İkinci de 2 eksi 3 bölü 2 oldu. Şimdi payda eşitlememiz gerekecek. Bunun paydasında 1 var. 2 ile genişletelim. Bunun paydasında da 1 var. 2 ile genişletelim. Şimdi birincisi arkadaşlar 4 bölü 2 artı 3 bölü 2 oldu. İkincisini yapıyorum şimdi. Burası da 4 bölü 2 eksi 3 bölü 2'dir. Şimdi birinci parantezin içerisinde toplama olduğu için 7 bölü 2 olur. İkinci parantezin içerisinde de çıkarma var. Burası da 1 bölü 2 olur. Şimdi bölme işlemini yapacağız. Birinci kesri aynen yazıp ikinci kesri ters çevirip çarptığımızda bakın ikiler sadeleşir. 7 bölü 1 7'ye eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. 1 artı 1 bölü 3 bölü 3 bölü 2 eksi 1 işleminin sonucu kaçtır? Buradaki birim paydasında 1 vardır. Bunu 3 ile genişlettiğimizde 3 bölü 3 artı 1 bölü 3 olur. Buradaki birim paydasında da 1 var. Bunu 2 ile genişlettiğimizde 3 bölü 2 eksi 2 bölü 2 olur. Şimdi yukarıda toplama var. Topladığımızda 4 bölü 3 olur. Aşağıda çıkarma var. Çıkardığımızda 1 bölü 2 olur. Şimdi bölme yapacağız. Birinci kesri aynen yazacağız. İkinci kesri ters çevirip çarpacağız. Şimdi bu işlemi yaptığımızda 4 ile 2'nin çarpımı 8 olur. 3 ile de 1'in çarpımı 3 olur. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Eksi 3 bölü 2'nin karesi artı eksi 1 bölü 3'ün küpü çarpı 3 bölü 4'ün karesi işleminin sonucu kaçtır? Eksi 3 bölü 2'nin karesi pozitif olur. Çünkü negatif sayının çift kuvveti pozitif olur. 3 kere 3 9, 2 kere 2 de 4 bulunur. Şimdi eksi 1 bölü 3'ün küpü negatif olur. Çünkü negatif sayıların tek kuvvetleri. 1'in küpü 1 olur arkadaşlar. 3'ün küpü de 27 olur. 3 bölü 4'ün karesini aldığımızda da 9 bölü 16 buluruz. Şimdi burada bir sadeleştirme var arkadaşlar. 9 ile 27 sadeleşir. Burası 3 olur. 9 bölü 4 artı eksi 1 bölü 48 buluruz. Şimdi payda eşitleyelim. Bu 4'ü 12 ile genişleteceğiz.
Burası arkadaşlar 108 bölü 48 oldu. Artı eksi 1 bölü 48. 108 ile eksi 1'i topladığımızda da 107 buluruz. Bölü 48 olur. Doğru cevap A şıkkıdır. 5. soru 4 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle alttaki çıkarma işlemini yapalım arkadaşlar. Bu 2'nin paydasında 1 vardır. Burayı 3 ile genişlettiğimizde payda eşitlemiş oluruz. 4 eksi 1 bölü 6 bölü 3 eksi 1 bölü 3 olur. 4 eksi 1 bölü 5 bölü 3 buluruz. Şimdi şuradaki bölmeyi yapacağız arkadaşlar. 4 durur. 1 bölü 5 bölü 3. 5 bölü 3'ü ters çevirdiğimizde 3 bölü 5 olur. Şimdi 4'ün paydasında 1 var. Bunu 5 ile genişlettiğimizde 20 bölü 5 eksi 3 bölü 5. Çıkarma işlemini yaptığımızda 17 bölü 5 buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 6. soru işleminin sonucu kaçtır? Şimdi buradaki sayıları arkadaşlar virgülden kurtarmak için birinci kesri 1000 ile genişletiriz. 1000 ile genişlettiğimizde 4 bölü 12 olur. İkinci kesri 10 ile genişletiriz. 6 bölü 9 olur. Üçüncü kesri de arkadaşlar 100 ile genişletiriz. 24 bölü 18 olur. Şimdi sadeleştirmeler var. 4 ile 12 sadeleştiğinde 1 bölü 3 olur. 6 ile 9 sadeleştiğinde her ikisini 3'e böleriz. 2 bölü 3 olur. 24 ile 18 ile sadeleştiğinde her ikisini 6'ya böldüğümüzde 4 bölü 3 buluruz. Şimdi toplama ve çıkarmaları yapalım. 1 artı 2 eksi 4 bölü 3 olacak. Arkadaşlar 1 artı 2 3'tür. Eksi 4'ü çıkardığımızda da eksi 1 kalır. Aşağıda da 3 var. İşlemin sonucu eksi 1 bölü 3. Doğru cevap B şıkkıdır. 7. soru. Mesut Bey maaşının 1 bölü 6'sını ev kirasına, 1 bölü 4'ünü otomobil taksitine ödemektedir. Mesut Bey'in bu ödemeleri yaptıktan sonra geriye 1400 lirası kaldığına göre maaşı kaç liradır? Şimdi maaşının 1 bölü 6'sıyla 1 bölü 4'ünü toplayalım. Bunlar 12'de eşitlenirler. Bunu 2 ile bunu da 3 ile genişlettiğimizde 2 bölü 12 artı 3 bölü 12 toplam 5 bölü 12 olur. Şimdi arkadaşlar geriye kalan kısmı ise 1'den 5 bölü 12'yi çıkardığımızda 12 bölü 12 eksi 5 bölü 12 geriye 7 bölü 12'si kalır. Şimdi maaşının geriye kalan kısmı 1400 liraymış. 7 bölü 12'si 1400 liraysa 1400'ü 7'ye böleriz. 200 buluruz arkadaşlar. 200'ü de 12 ile çarptığımızda 12 çarpı 200 2400 lira olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 8. soru. 30 öğrencinin bulunduğu bir sınıfta öğrencilerin 5 bölü 6'sı gözlüklü ve gözlüklü öğrencilerin 3 bölü 5'i erkektir. Buna göre bu sınıftaki gözlüklü erkek öğrenci sayısı kaçtır? Önce gözlükleri bulalım. 30'un 5 bölü 6'sını hesaplayacağız. 30'u 6'ya böldüğümüzde 5 olur. 5 ile de 5'i çarptığımızda 25 buluruz. 25 kişi gözlüklüymüş. Bunların 3 bölü 5'i erkekmiş. O zaman 25'in 3 bölü 5'ini hesaplarız. 25'i 5'e böldüğümüzde 5 olur. 5 ile de 3'ü çarptığımızda da 15 buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 9. soru. Bir simitçi fırından aldığı 150 simitin öğleden önce 5'te 2'sini, öğleden sonra kalan simitin 5'te 2'sini satıyor. Gün sonunda simitçinin elinde kaç tane simit kalmıştır? Önce 5'te 2'sini bulalım arkadaşlar 150'nin. 150 çarpı 2 bölü 5. 150'yi 5'e böldüğümüzde 30 olur. 30'la da 2'yi çarptığımızda da 60 buluruz. Şimdi 150'den 60'ı çıkardığımızda geriye 90 simit kalır. Bunun da 5'te 2'sini öğleden sonra satıyormuş. 90'ın 5'te 2'sini bulacağız. 90'ı 5'e böldüğümüzde 18 buluruz. 18'de de 2'yi çarptığımızda 36 buluruz. 90'dan 36'yı çıkardığımızda geriye 54 tane simit kalır. Doğru cevap D şıkkıdır. 10. soru. Erdem aldığı romanın 3 bölü 8'inin 5 bölü 6'sını okumuştur. Roman 240 sayfa olduğuna göre Erdem'in kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okuması gerekir? Şimdi roman 240 sayfaymış. Bunun 3 bölü 8'inin 5 bölü 6'sını bu şekilde buluruz arkadaşlar. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. 240'ı 6'ya böldüğümüzde 40 buluruz. 40'ı 8'e böldüğümüzde de 5 buluruz. 5 ile 3'ü çarparız 15. 15 ile de 5'i çarparsak 75 buluruz. Şimdi toplam 75 sayfa okumuş. Erdem'in kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okuması gerekir? O zaman 240'tan 75'i çıkardığımızda 165 buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. 11. soru. Saat 21'de başlayıp 23'te biten bir filmin 4 bölü 15'inde reklam gösterilmiştir. Bu film aynı saatte başlayıp reklamsız şekilde gösterilseydi saat kaçta biterdi? Şimdi 23'te bitmiş arkadaşlar. 21'de başlamış. Demek ki arkadaşlar bu film 2 saatmiş. 2 saat ise 60 dakika yapar. 2 saat ise arkadaşlar 2 çarpı 60 120 dakika yapar. Film 120 dakika sürmüş. 4 bölü 15'inde reklam gösterilmiş. O zaman 120'nin 4 bölü 15'ini hesaplayalım. 120 çarpı 4 bölü 15.
120'yi 15'e bölersek 8 buluruz. 4 ile de 8'i çarptığımızda da 32 çıkar. 32 dakika reklam gösterilmiş. Bu film aynı saatte başlayıp reklamsız şekilde gösterilseydi saat kaçta biterdi diye sorulmuş. 32 dakika önce bitecekti. 23'ten arkadaşlar 32 dakikayı çıkardığımızda saat 22:28 olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 12. soru. Bir kırtasiyeci elindeki kalemlerin 1 bölü 3'ünü desteler halinde, kalanını düzineler halinde paketliyor. İçinde bir düzine kalem olan 30 paket yaptığına göre içinde bir deste kalem olan kaç paket yapmıştır? Şimdi 1 bölü 3'ünü desteler halinde yapıyorsa 2 bölü 3'ünü düzineler halinde yapacaktır. Şimdi içinde bir düzine kalem olan 30 paket varmış. Arkadaşlar bir düzine de 12 tane vardı. 30 ile 12'yi çarparsak 360 buluruz. 360 3'te 2'sine eşitmiş. Bize 3'te 1'i soruluyor arkadaşlar. O zaman 360'ı 2'ye bölersek 3'te 1'ini buluruz. Bu da 180 demektir. Şimdi bunlar desteler halinde yapılanlar. Bir destede 10 tane olduğuna göre 180'i biz 10'a bölersek paket sayısını 18 olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.